Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition son sürümünde arkadaşlar yeni serimize başlıyoruz. Arkadaşlar ben seriye kazandım, o yüzden bunu arkadaşlar ben yanlışlıkla map'i silmiştim arkadaşlar. Sonrasında bu olmuş. Şimdilik arkadaşlar ben şöyle şuraya bir gideyim. Bu arada map'in linkini 20-25 like sonra vereceğim arkadaşlar. O yüzden şunu bir kırmak istiyorum. Yine mi böyleler? Arkadaşlar Minecraft'ı bozmuş olabilirim. Animasyonlu bir şey vermiş bana. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum.
Arkadaşlar bugün sizlerle map tanıtacağım.
Arkadaşlar şaka yapmıştım size bir. Video seçeneklerine gelirseniz olur arkadaşlar. Bakın şimdi bir şey yazacağım. Merhaba falan yazacağım ama ilk bir güvenli bir yere girerim. Al işte. Samanlık buram mahvolmuş. Lan gerizekalı. Arkadaşlar bakın. Chest'i aç.
NDNG chest aç.
Öyle yazınca öyle arkadaşlar. Şunu alalım. Birkaç tane daha alalım şuradan.
Bir uyuyalım arkadaşlar. Şunlar ölsün. Nereden çıkartacağız acaba? Burada hiç yok. Bir dakika arkadaşlar.
NDNG selam geri heldim.
Arkadaşlar böyle abuk subuk şeyler söylüyor. Benim klavye. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya like atarsınız. Bu arada Minecraft'ım bozulmuş arkadaşlar. Onu düzelteceğim. Şimdi şuradan bir uçuş yapalım. Şurada bir şeye bakmak istiyorum. Geberiyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bizim gururumuz var. Gördüğünüz gibi. Şuraya bir tane kendi heykelimi yapıyordum arkadaşlar. Eskiden öyle bir skinim vardı. Havada Survivor. Sandık abi smash oyunu. Eksi 87. Slash TP eksi 87 214 105 dediğimizde Smash oyununa gitmiş oluyoruz. Arkadaşlar nasıl olmuş? Güzel olmuş mu arkadaşlar? Bunu size ne paylaşacağım. Bu arada sizinle olmayan arkadaşlarınız da bunu yapabilir. O hız niye geldi anlamadım. Ha, şuradaymış. Tam şuraya gittiğimizde herhalde. Aynen tam buraya gittiğimizde.
Şöyle aşağıya düştüğünüzde itemlarınızın gitmemesini istiyorsunuz. Geliyorsunuz. Şuradan alıyorsunuz eşyanızı. Ve aşağıya düştüm zannettim bir anda arkadaşlar. Güzel ama. Bunu yorumlara yazın. Bir dakika. Olun işte. Bu arada arkadaşlar size bu map'i atarım ama bir şartla. 1000 like gelirse bu map'i size atacağım. Şöyle yeraltı tünelimiz var. Arkadaşlar size şimdi ne yapacaktım ya? Evet. Şu ayarlara geliyorsunuz. Ay işte mağazaya geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorsunuz. Şu müziği indiriyorsunuz. Onu indirdikten sonra zaten Minecraft size verir. Oynarsınız arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Minecraft'ın neden bozulduğunu söylerseniz bir tane map yüzünden oldu. 52 tane map'im vardı. <coughs> O yüzden size bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar size bir tane oyun tavsiye ediyorum. Şu Mobile Legends var ya. İşte onu indirin. Standoff videoları da gelecektir arkadaşlar. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.